Merhabalar, beş Temmuz e, ay tutulması için birlikteyiz. Videolarımızın son bölümüne geldik. Üçüncü bölümdeyiz. Yükselen burçlarınıza göre dinleyeceğiniz için tüm burçların başlangıç dakikaları açıklamalar bölümünde not alındı. Oradan takip edebilirsiniz ve vakit kaybetmeden kendi yükselen burcunuzu bulabilirsiniz. Evet, ilk iki bölüm bitti. Hemen yay burcuyla başlıyoruz. Bakalım yay burçlarını bu etki nasıl e, harekete geçiriyor? Hangi anlamları onlara yüklüyor? Yay burçları dolunayı ikinci evlerinde deneyimleyecekler. Bu mali durumla alakalı. E, paranızı nasıl ele aldığınız, nasıl yatırım yaptığınızla çok ilgili. Cüzdanınız demek ikinci ev. E, bu durumlar demek ki maksimum tutarla, maksimum bir enerjiyle bu kez daha görünür olacak bir takım yatırımlar e, yapmak isteyeceksiniz. Avantajlar yakalamak isteyeceksiniz. Bu arada tabii ki orası doğal Venüs'ün evi olduğu için ilişkileriniz de kuvvetlendirici bir etki yapabilir. E, belki partnerinizden, eşinizden övgüler almak söz konusu olabilir. Bu arada tabii ki sevgili yaylar, yemeğe, içmeye ne olursa olsun ikinci ev beslenmeyle de alakalıdır. Oraya da dikkat etmekte, belki bir diyete girmekte yarar var. Ee, bir aile üyesi ya da bir arkadaş aracılığıyla sosyal ortamlarda yeni tanışmalar, işinize yarayacak bir yeni bir ilişki söz konusu olabilir. Şimdi yapacak şey arıyor olabilir çocuklar. Size çocuk evinizdeki Şiron, beşinci evinizdeki bazı soruları kafanıza takıyor olabilir. Nasıl risk alabilirim? Örneğin belki bazı yaylar borsaya yatırım yapmak isteyecekler beşinci evle alakalı. Bununla ilgili ne yapmam lazım? Ya da çocuklarıyla ilgili bir takım endişeleri vardır. Ya da aşk hayatlarıyla alakalı bir takım endişeleri vardır. Özel ilişkileriyle alakalı. Bunlar çok gündeme gelecek bu ikinci ev tutulmasıyla e, ilgili olarak. Ancak Uranüs altıncı evde. Hızlı bir gelişme var. Belki bir mülkünüzü kiraya veriyorsunuz, bir kira alıyorsunuz. Belki size verilen bir projenin size gelir olarak dönmesi. altıncı ev e, çalışma hayatınıza e, yeni bir yönün, e, belki bir işe girmenin e, faydası size belki maddi olarak destek verecek. Belki sağlıkla ilgili bir konuda e, bir doktor kararı artık size diyet yaparsanız her şeyin çözüleceğini, kendinize bakarsanız çözüleceğini söyleyecek. Bunlarla ilgili olarak da bir takım e, detaylar söz konusu. Satürn ve Jüpiter, Plüto uzun süredir ikinci evinizde, sevgili yayları biraz maddi olarak yormuş olabilir. Sanki son bir buçuk iki yıldır olan bir takım belirsizlikler özellikle iş hayatında olabilir, e, kariyer, e, günlük hayatta olabilir. Bunların sanki yavaş yavaş açıldığına şahit olacaksınız. Bir teklif, Kuzey düğüm yedinci evde. Satürn'le yüz ellilik açısı var. Aniden oluşabilecek bir gelişme ya da o bir anda bir ortak verilen bir karar ya da size bir anda gelebilecek bir e, rehberlik, akıl çok işinize yarayabilir yatırım açısından. Ee, ilk başta endişeyle soru işaretleriyle karşılayacaksınız. Çünkü yedinci evdeki Rahu böyle bir rüzgar etkisi yaratabilir kuzey düğüm. Özellikle ikili ilişkilerde bir bilgi e, fırtınası gibi hangisini seçeceğiniz ya da ah ben yapabilir miyim bir öneri, e, bu sizi endişede ilk başta bir korku yaratabilir. Ancak hemen elinizin tersiyle itmeyin çünkü farklı bir kapı açabilir. Daha sakin, daha ayrıştırıcı düşünün. Hiç olmazsa Merkür Retrosu bitene kadar. Zira Güneş ve Merkür sizin sekizinci evinizde. Araştırın, öğrenmeye çalışın. Biraz daha deşin olayları. Doğru söylüyor olabilirler. Mars beşinci evinizde. Ee, bu burada risk almayı, hani spekülatif alanda yatırım yapmayı veya ilişkiler, çocuklarla olan ilişkileri biraz cesaretlendirici, daha kontrol etmeye, daha girişimci olmaya etki verici bir e, şey yaratıyor, ortam yaratıyor. Venüs de yedinci evinizde müthiş bir aşk, romantizm, ortak kararlar, ortak beraber girişimler söz konusu olabilir. Çocuklarınızla ilişkilerinizi sağlamlaştırırsınız. Aşk ilişkilerinizde biraz daha ateşli durumlar söz konusu olabilir. Uyum söz konusu. Bazılarınız belki evlilik teklifi, belki e, flört bir kademe daha ciddileşir bir durum, ortak kararlar alınabilen bir ilişki modeli haline dönüşebilir. Merkür yedi hızlı başlayacak. İletişim son derece artıyor. Ancak e, agresif olmamaya, işi dengede tutmaya ve ısrarcı olmamaya çok e, özen gösterelim. Belki bazı teklifleriniz karşı taraf tarafından çekinik algılanabilir. Korkmayın, yumuşak olmaya özen gösterin. Dediğim gibi ilk başta bir endişeler, ben bu olayı kontrol edebilir miyim, götürebilir miyim? Endişelere hakim olacak ama çok istekli, çok coşkulu e, olacaksınız. Güneş sekizinci evinizde bir takım yüzleşmeler, gerçeği e, ulaşma isteği yoğun olacak. Sakın göz ardı etmeyin. Neptün dördüncü evinizde Güneş'le çok güzel bir üçgeni var. Özellikle ailevi konularda e, gayrimenkul bağlantılı, belki kredi almak, belki miras işi, belki nafaka işi, bunlarda açılmalar olacaktır. Ve aile sorunları varsa daha affedici olmaya özen gösterin. E, inatçılık yapmayın. Ceres dördüncü evinizde aile içinde kavrayıcı, kenet olmuş bir enerji, barınma, barındırma konusunda buna ihtiyaç olacak, e, duyacaksınız. E, tutulma ikinci evinizde zaten belki bir gayrimenkulle alakalı bir girişim sevgili yaylar için son derece olumlu bir süreci başlatıyor olabilir ama dediğim gibi Merkür Retrosu'nu beklemekte yarar var. Gayrimenkul veya ev alma isteği yoğun olacak. Aile desteği de var, unutmayın. Oğlak Burcu'na geçersem, Oğlak Burcu bu etkiyi şöyle söyleyeyim, birinci evlerinde alıyorlar. Tabii ki son bir buçuk iki yıldır gelen bir sürecin sanki son kapanma devresi gibi tamamen yaşamları değişti diyebilirim. Son bir rötuş, e, belirsiz olan durumlar varsa bunların aydınlanması söz konusu olabilir. Bu değişikliklerin artık son vuruşun ne olduğunu biliyorsunuz. Belki bunları hayata sokulması gerekiyor. İlişkiler çok daha güçlenir. Özellikle yakın çevrenizde, ailenizle e, ve en yakınlarınızla. E, evden birisi taşınabilir, bir ev ayrımı olabilir. E, çevre, yakın çevreniz değişebilir. Güven, özgüven çok son derece aktif olacak ve beklentilerin de sanki e, destek görmesi söz konusu. Eğer normal bir işiniz sizi çok meşgul ediyorsa e, bir iş arkadaşınızdan destek almak veya eski e, fikrine güvendiğiniz bir dosttan, birinden, bir rehberden akıl danışmak mümkün olacak görünüyor. E, Uranüs beşinci evinizde artık üzerinizdeki o ağır sorumluluk gerektiren ağır havayı, perdeyi biraz aralandırıp yeni girişimler yapmak isteyeceksiniz. Birçok oğlakların aşk hayatı e, hareketlenebilir. Çocuk isteyen oğlaklar varsa bu süreçte e, harekete geçmek isteyebilir. O oğlak biraz daha risk alır, girişim yapar e, hale gelecek. Hareket var. Dediğim gibi Uranüs beşinci evinizde hobilere bile daha vakit ayırmak isteyen bir yapı e, verecektir. Çok rahatlıkla hatta spora da başlanabilir. Bir takım endişeler, ev, aile, gayrimenkul bağlantılı, belki bir süredir sizi yakın çevrenizle alakalı olarak yoruyor. Bunlarla ilgili olarak harekete geçmek isteyeceksiniz. Risk almaya hazır olacaksınız. Üstünüzden bu endişe örtüsünü attığınızda biraz daha rahatlanacak. Ee, Kuzey düğüm altıncı evde. Detaylarla uğraşabilir miyim? Ben bu işi halledebilir miyim? Ben bu işte satır aralarını, üstüme düşen görevi yapabilir miyim? Endişesi yaratabilecek bir takım durumlar gündeme gelebilir. Sağlığınıza tabii ki de, e, dikkat edin. Sağlıkla ilgili bir takım önlemleri de almak zorunluluğunda olduğunuzu haber veren bir süreçtesiniz. Zira Kuzey düğüm altıncı evde ve tutulmanın yöneticisiyle birlikte bir yüz ellilik açı var arasında. Sağlığınıza ve kendi bakımınıza önem gösterin. Bu arada günlük yaşamda hızlı bir rüzgar esebilir. Çalışma hayatınız hızlanabilir. Hızlı projeler, hızlı teklifler, ee, günlük rutinin hızlanması söz konusu. Mars dördüncü evde, evet, aile içinde bir takım huzursuzlukları, girişimleri, ev, gayrimenkul, belki bir şeyler yapmak istiyorsunuz evinizde. Buradaki trafiği arttıracak. Bunu agresyon olarak sakın e, kullanmayın. Venüs de altıncı evinizde. Dediğim gibi yakın çevrenizdeki değişim ya da evinize yaptırmak istediğiniz bir takım e, dekorasyona, dekoratif girişimler söz konusu olabilir. Ev ve aileyle ilgili hizmet etmek durumunda kalacaksınız ve bunlar güzel nedenler olacak. Dekorasyon olabilir, estetik olabilir. Güzel bir şeye hizmet edeceksiniz. Merkür de altıncı evde. İlk başta detaylar biraz yorabilir. Ve ben şu kadar yaptım, sen şu kadar yaptın deyip de aile üyelerini ya da yakınlarınızı yargılamaya lütfen kalkmayın. Hani bir e, daha derin bir denize atlarken ufak detaylar arasında lütfen bu, e, boğulmayın. Güneş yedinci evinizde, eş desteği, e, rehber edindiğiniz birinin desteği çok önemli. Neptün üçüncü evinizde, karar vermede belirsizlik yaşadığınız bir idealinizin, bir kararınızın daha görünür olması, netleşmesi söz konusu. Büyük bir ihtimalle de bunun yakın çevre ve ev ve aile ile de alakası var. Ceres üçüncü evde, kardeşlerinizden, komşularınızdan destek vereceksiniz. Bir takım kararlarınız, sonunda verebildiğiniz kararlarınızdan çok besleneceksiniz. İletişimi kesmeyin yakın çevreyle, iletişim içinde olun. O Satürn'ün ketum havası haricinde iletişime, bilgi alışverişlerine, sorup sormaya e, önem vermeniz gereken bir süreçtesiniz sevgili oğlaklar. Kova burcuna gelirsek, Kova burcu bu etkiyi on birinci evde alıyorlar. Evet, biraz sosyal ortamdan geri çekilme isteği söz konusu olabilir. Maneviyat bu konuda çok artabilir. Sanatla ilgili bir işiniz varsa veya kamera arkası bir işiniz varsa, sosyal medyayla bir işiniz varsa bunların da biraz daha hareketlendiğine şahit olacaksınız. Belki dediğim gibi maneviyat, dua etmek, geri planda kalmak, biraz kendini kapatmak, dinlenmek istemek söz konusu olabilir. Sağlık sorunlarınız varsa belirsizlik içeren son bir buçuk iki yıldır bunlarda iyileşme görülebilir. Kronik bir takım rahatsızlıklara çözüm oluşturma şansı bulabilirsiniz. Ee, <clears throat> bir onarım eve yapmanız gerekiyordur. Evle ilgili olarak belki e, hızlı bir değişim, bir taşınma kararı e, olabilir. Çünkü Uranüs dördüncü evden tutulmaya çok güzel bir üçgen yapıyor. Bazılarınız yurt dışı yaşama karar verecek sevgili kovalar. Gözden ırak olmaya karar verecek veya aile içinde bir takım dediğim gibi e, değişimler var. Birilere gidenler var bir yerlere. Eğlenceli fırsatlar olabilir. Kendinize saklamak isteyebilirsiniz duygularınızı. Eğer bir e, romantik bir ilişki varsa hayatınızda biraz daha yaratıcı romantik fırsatlar yaratmaya özen göstermeye e, dikkat edin. Ama kapalı kapılar ardından yaşamak isteyebilirsiniz. Uranüs dediğim gibi dördüncü evde bu tutulma sırasında bu son derece bazı e, eskiden gelen ev, aile, gayrimenkulle ilgili endişelerinde yavaş yavaş dağılmaya başladığını, belki de kendinize sakladığınız bir takım E, yapısal hayallerinizi aktive etmenize yardımcı olabilir. Çok taşınan olacak kovalar arasında diye düşünüyorum. Karar vermekte zorlanıyorsunuz büyük bir ihtimalle. Şiron üçüncü evde ya da çevresel bir takım koşullardan endişeler duyuyorsunuz. Bunların çözüldüğüne şahit olacaksınız. Tutulma yöneticisi Satürn'ün beşinci evdeki kuzey düğümle çok güzel bir yüz ellilik, güzel değildir ama sizin işinize yarayacak yüz ellilik açı, hızlı risk almak zorunda kalacaksınız. Eğer bir gayrimenkul satışıysa bu, onda dikkatli olmakta yarar var. Detayları ve e, satır aralarını okumadan hiçbir şeye karar vermeyin. Merkür Retro altıncı evinizde, hiç olmazsa Merkür Retro'nun e, yani e, bitmesini bekleyin. Mars üçüncü evde kararsızlık yaptırabilir. Hızlı karar vermek, dürtüsel karar vermek zarar getirebilir. Zira dediğim gibi Merkür beşten bu Mars'a e, bir hmm, açı yapıyor. Bu e, hızlı kararların size zarar verebileceğini söylüyor. E, ancak yaratıcı tarafınız son derece aktif. O yüzden e, karar verirken e, da akıl danışmaya özen gösterin. E, Jüpiter on ikinci evde yüzü artık bitsin gitsin, çok kafamı yordu dediğiniz bir iş de olabilir bu. Ancak dürtüsel karar asla vermeyin. Çünkü dürtüsel kararlar bu kez size sevgili kovalar e, zarar getirebilir. Güneş altıncı evinizde sağlık, detaylar, günlük yaşam, hizmetle alakalı bir takım konular, koşturma ifade ediyor. Neptün ikinci evinizde özellikle paraya ve değere, gayrimenkule dair bir takım koşturmalar söz konusu olabilir. Belki bir projeyi aktive etmek istiyorsunuz. Dediğim gibi ev ve e, aileyle alakalı söz konusu olacak burada. Ceres ikinci evde ve do, e, tutulmayla da çok güzel bir sekstil açısı var. Özellikle maddi konularda e, bir takım belirsizliklerin dağılması sizi e, biraz besleyecek. Bu ay biraz maddi konuların kafanızı yoracağı, bununla tatmin, çözüm bulduğunuzda tatmin bulacağınız bir aydasınız. Ona dikkat çekerim. Sevgili balıklara gelirsek, balıklar bu etkiyi on birinci evlerinde alıyorlar. on birinci ev tabii ki arkadaşlık, e, grup, ekip çalışmaları e, açısından son derece aktif. Bir grubun içinde, ekibin içinde olma, ileriye dönük hedefleriniz çok kafanızı meşgul edebilir. Bir süredir belki konuşmadığınız arkadaş gruplarınızla iletişime geçmek için aktif. Tabii ki bir buçuk iki yıldır orası çok tetikleniyor. Nereye ait olduğunuz, hangi gruba ait olduğunuzla ilgili olarak bir belirsizlik söz konusuysa veya hedefleriniz konusunda şimdi yavaş yavaş bu tutulma etkisiyle açıldığına şahit olacaksınız. Tam karşısında Güneş ve Retro Merkür var, Merkür var. Çocuklarınızla ilgili önemli bir plan yapma gerekliliği, bir ilerleme sağlama bu süreçte önem e, kazanabilir. Belki bazı balıklar çocuk sahibi olmakla ilgili bir takım kararlarını netleştirebilirler.
Hayatınıza yeni bir, belki bir evcil hayvan sokacaksınız bu süreçte. İlişkiler açısından olumlu etkiler barındırıyor. Zaten Mars ve Venüs arasında da olumlu bir sekstil açı var. E, bu sizi duygusal olarak besleyecek duygulardan haberdar ediyor. Tutulmanın bulunduğu ev sizin yükseleninize zaten bir sekstil açı yapıyor. O yüzden e, romantik duygular aktif. Ancak bir komşu, yakın çevreden biri, kardeş belki, bununla ilgili bir takım sorunlar yaşanabilir. Buraya dikkat etmekte yarar var. E, parayla ilgili faaliyetlere, girişimlere odaklanacaksınız. Burada parayla ilgili konular sizin de çok dikkatinizi çekecek. Çünkü Mars ikinci evinizde. Belki ek bir gelir e, bulma, belki para için biraz daha mücadele etme isteği, daha cesaretli ve kararlı davranma isteği size belki ek bir iş bile getirebilir. E, üçüncü ev dediğim gibi Uranüs, e, hızlı bir karar vermek mümkün bu açılar arasında. E, yakın çevrenizde çevre değişimi söz konusu olabilir. Yakın çevrenizde hızlı bir e, karar bir organizasyona, bir aktivasyona neden olabilir. Bunda tabii kardeşler, komşular, şunlar bunlar da giriyor. Hızlı bir davete katılmanız, bir teklif almanız söz konusu olabilir. Ancak maddi bir takım e, istikrar konusundaki endişeleriniz veya maddi konulardaki bir takım endişeleriniz bu kararı verirken, bu öneriyi kabul veya reddederken çok etkili olacak. Hemen ilk başta hayır demeyin. Satürn on birinci evinizde tutulma yöneticisi olarak, Kuzey düğüm dördüncü evinizde, bir buçuk iki senedir size endişe yapan bir takım yap, e, ileriye dönük hedeflerinizde e, yine bunları uyandıracak bir rüzgar esebilir. Ama hemen hayır demeyin. Zira endişelerinizi biraz daha sakin ve sabırlı düşünebilirseniz, yapıcı düşünebilirseniz, hiç olmazsa Merkür Retro'da bittikten sonra aslında bunun sizin için bir fırsat oluşturduğunun farkına varabilirsiniz. Endişeleriniz dağılacaktır. Aileden destek alacaksınız. Bir gayrimenkulle alakalı, e, yuvayla alakalı, belki dediğim gibi aile üyelerinden alakalı bir destek var. Evinizle ilgili bir şeye de keyifle estetik, dekorasyon e, manalı bir şeye para harcama, bir alışveriş yapma söz konusu var. Dikkat edin, sınırlarınızı aşmayın. Hızlı karar vermek, dürtüsel karar vermek söz konusu. Araş, yani fiyatlara bakmadan hemen lang diye ilk karşınıza çıkana e, parayı yatırmayın. Çünkü Mars Merkür'le de bir kare açı içinde. Ve e, Güneş beşinci evinizde sevgili balıklar, son derece yaratıcı ve Neptün de birinci evinizde muhteşem bir su üçgeni var. Yaratıcılık, renklerle oynama, Sanatsal e, yetenekler son derece aktif. Sanki sezgileriniz de çok güçlü. Neye yatırım yapacağınızı, neye para harcayacağınızı biliyorsunuz. Ancak bağımlılıklara ve çok fazla eğlenceye kapılmaya dikkat. Ceres birinci evde. Çok anaç bir duygular içinde olacaksınız bu süreçte. Özellikle e, sosyal çevrenizdeki insanlarla sarıp sarmalayıcı bir ilişki içinde olacaksınız sevgili balıklar. Görüşmek üzere.